Nasılsınız efendim? Nereden böyle?
Nereden böyle?
Evet.
Yurt dışından sizi ziyarete geldim.
Bu sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Evet.
Buyurun, ne ikram edeyim size?
Şimdi su getirdim.
Tamam. Şimdi ne haber oğlum? Şimdi sabah bir video izledim. Ee, hanımefendinin bir tanesi prim yapmak için seni paylaşmış. Sonra gayet geveze güzel bir çocuk diyor. Ee, isteyen olursa diyor sahiplen, sahiplendiririz diyor.
Gel.
Ne diyorsun Kirli?
Hayır, onu kimse sahiplenemez.
He? Tam kendi kendine prim yapacak hanımefendi. Yazmış.
Ha.
Evet, arabasının üstüne bir de sözde kedi sever. Böyle yapıyor.
Gel buraya Kirli.
Böyle tamam mı? E, aklı sıra da. Yok oğlum ben verir miyim la? Oğlum seni ne çapulcular istedi böyle. Sırf böyle egosunu tatmin etmek için.
Kirli babasından ayrılmıyor ya.
Ben bunu sana kurban olurum ben sana sana. Sen onları boş ver oğlum. Bunlar kendi egolarını tatmin etmeye çalışıyorlar.
Kirli babasından ayrılmıyor.
Anladın mı? Bunlar kendi egolarını tatmin etmeye çalışan insanlar.
Hadi babası bir patlatın bakayım.
Evet. Söyleyelim mi türkü?
Hadi bir söyleyin bir şeyler.
Söylemeyelim mi? Ama bizim canımız sıkkın bugün Garfield'dan dolayı.
Ya anladım ama.
Evet. O yüzden pek tadımız tuzumuz yok. Değil mi oğlum? Ha? Erkek.
Olur.